Kendine dikkat et dedi ve gitti. Ben de şurada duba gibi durayım bari. Kendine iyi bak deme denmez saçma. Kendime bakarım zaten. Sen hiç.
Bence oldu.
Oldu dedi ve kaybetti. Burada oldu demeden önce ön tarafa mutlaka bakacağız. Sileceklere bakacağız. Duba sileceğin solunda mı sağında mı, oraya göre ben konuşuyorum. Evet, sonra öne gelme hakkımız var. Tamam demeden önce mutlaka ileriye geriye bakacağız. Her yere bakacağız. Şu an oldu mesela. Şimdi tamamdır.